İlk mücadele ateşinin Balıkesir'de örgütlenen Kuvayi Milliye tarafından yakılması nedeniyledir.
Cumhuriyet Kadınları Derneği Balıkesir Şubesi Madde Bağımlılığına Karşı Anneler Hareketi buluşması düzenledi.
Balıkesir'imiz hak ettiği İstiklal Madalyası'nı bekliyor. Bu yıl Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılı.
Programda Balıkesir Üniversitesi Öğretim Üyesi Psikiyatrist Doktor Deniz Alçı ve Tiyatro Karagöz sanatçısı Mansur Erk katılımcılarla buluştu.
Yalnız Balıkesirliler değil, milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasında Kuvayi Milliye'nin büyük değerini bilen bütün milletimiz de Balıkesir'in onurlandırılmasını bekliyor.
Anneler Hareketi buluşmasına her yaştan katılım vardı. İki saat süren programda katılımcılar bağımlılık konusunda bilgilendirildi.
Bazıları gerçekten işte otlardan vesaire üretiliyor. Bazıları da sentetik olarak laboratuvarlarda üretiliyor.
Açılış konuşmasında Cumhuriyet Kadınları Derneği Balıkesir Şube Başkanı Eliz Ece Albayrak, projelerinin esasen ailelere yönelik bir önleme çalışması olduğunu ve uyuşturucuya başlamadan ailelerin, gençlerin bilinçlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Emperyalist devletlerin silahla teslim alamadıkları ülkemizi gençlerimizi uyuşturarak yıpratma hedefinde olduğunu söyleyen Albayrak, Anneler Hareketi projesiyle bu saldırıya dur dediklerini ifade etti. Balıkesir Üniversitesi öğretim üyesi psikiyatrist Doktor Deniz Alçı bağımlılığın biyolojisiyle ilgili giriş yapıp bağımlılık yapıcı maddelerden ve özelliklerinden bahsetti. Bağımlılık tanısının psikiyatri alanındaki tarihsel gelişimini anlatan Alçı, bağımlılık için belirli risk faktörlerine değindi.
Aslında e, bilinen ilk uyuşturuculardan, en eski uyuşturuculardan biri, bağımlılık yapıcı maddelerden biri biliyorsunuz afyondur. Bu e, ilk olarak aslında bin sekiz yüzlü yıllarda aktif olarak metabolitleriyle birlikte laboratuvar ortamında üretiliyor. Başlarda bunun aslında bir bağımlılık yapıcı madde olduğu bilinmiyor, tedavilerde kullanıldığı oluyor, marketlerde satıldığı oluyor ama sonra bağımlılık yapıcı etkisi ortaya çıktıktan sonra e, artık bağımlılıkla ilgili patolojiler de yavaş yavaş psikiyatride tanınmaya başlıyor. Biliyorsunuz eroin de afyondan üretilen bir madde. Aslında yıllarca bağımlılık potansiyeli en yüksek olarak bilinen maddelerden biri oldu. Öldürücülüğü çok yüksekti.
Alçı katılımcılara madde kullanım bozukluğu tanısı ve belirtileri hakkında psiko eğitim verdi.
Aslında yine çok yaygın kullanımı olan maddelerden biri esrar. Bu da kanabisten üretilen tetrahidrokanabinoid, bunun tıbbi ismi. Ee, daha önceden yoksunluk yapmadığı iddia edilen bir madde olmasına rağmen son yıllarda yoksunluğunun çok iyi artık bilindiği, tanındığı ve kronik kullanım süreçlerinden sonra bizim demotivasyon sendromu dediğimiz, dediğimiz hiçbir şey yapmak istememe, hiçbir şeyle ilgili motivasyon bulamama, yoğun keyifsizlik, halsizlik, yataktan kalkmak istememe haliyle seyreden sendromlara neden olan bir madde.
Bağımlılık alanında sık bilinen yanlışlar, tedaviye etki eden faktörler ve tedavi yöntemlerinden bahseden Doktor Deniz Alçı can kulağıyla dinlendi.
Halüsinojen varsandıran madde ne demektir? Aslında bizim tipik şizofreni hastalarında gördüğümüz gibi Algıyı bozan, gerçekle gerçek olmayanı ayırma yeteneğini bozan uyuşturucu maddelere biz halüsinojen diyoruz. Yani kullandığınız zaman tıpkı psikoz, şizofreni hastasıymışsınız gibi var olmayan şeyleri görüp duyabiliyorsunuz.
Eğitim öncesi Hatay'dan Balıkesir'e konuk olan tiyatro Karagöz sanatçısı Mansur Erk, kendi kaleme aldığı Uyuşturamayacaksınız adlı meddah gösterisini sergiledi. Mansur Erk'in uyuşturucunun insanlık tarihindeki başlangıcını, gelişmesini ve emperyalizmin uyuşturucudaki yerini anlatan tek kişilik oyunu büyük ilgi gördü.